Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti setinden birbirinden rengarenk yeni kamera arkası fotoğraflar geldi. Aynı zamanda muhteşem kamera arkası videolarımız da var. Öncelikle lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın ki size Kızılcık Şerbeti dizisinin rekorlar kıran muhteşem dizinin kamera arkası görüntülerini ve muhteşem haberlerini getirebilirim. Evet arkadaşlar, bugün muhteşem bir soru oldu. Biliyordunuz mu, Nursema ve Umut daha önce Beni Affet'te oynuyorlarmış. Aynı üniversite ve aynı sınıfta okumuşlar. Umarım bu haberi siz de benim gibi ilk duyanlardansınız. Sibel Taşçıoğlu Ahmet Mümtaz Taylan'ın sunduğu Empati programına konuk oldu. Muhafazakar mısınız sorusuna Sibel Taşçıoğlu evet muhafazakarım diye yanıt vermiş olması Kızılcık Şerbeti'nin yıldızı.
Gel gel
Ve işte bu görüntüler şöyle şöyle Cemal kızımız annesi ve ayrı tarafından çekildi. Ve muhteşem bir video ve
Gel gel
ve en çok sevilen görüntü gibi düştü. Cemal Duman herkese muhteşem bir güzelliğe sahip. Evet arkadaşlar, size videomu sonuna kadar izlemeyi tavsiye ediyorum. Karşınıza birbirinden rengarenk fotoğraflar çıkacak. Umarım siz de benim gibi Sıla Türkoğlu hayranı ve aynı zamanda Kızılcık Şerbeti izleyenlerdensiniz. Yeni videolarımda ve kamera arkası görüntülerimde görüşmek üzere. İyi seyirler, hoşça kalın. Bu arada söyleyeyim arkadaşlar, videomun sonunda muhteşem bir haber daha var. Şok ayrılık kararı alındı. Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nde Cemal karakterini canlandıran Fırat Çelik dizide veda ediyor. Bunu herkes istiyor ve talep ediyor. Çünkü herkes Kıvmer'in geri dönmesini istediği için Show TV'nin reyting rekortmen dizisi Kızılcık Şerbeti bu sezon katılan bir oyuncu daha ekibe veda ediyor ve Kızılcık Şerbeti'nin 3. sezonunda da en çok izlenen dizi olmaya devam ediyor. Tabii ki bunu da herkes biliyor. Rekortmen dizilerinin iki güçlü kalemi Meriç Civelek ve Zeynep Gül'ün yazdığı Gol Film yazılı muhteşem dizimiz yeni oyuncularda gelme müjdesini verdiler. Yani yeni oyuncularımız da katılacak diziye. Birçok oyuncuyu da herkes istiyor. Kanalımda da bu konuyla ilgili videolar.